Merhaba sevgili takipçilerimiz, sevgili dostlar. Şu an Kars ili Sarıkamış ilçesindeyim. Buraya gelmişken Katerina Köşkü'nü göstermek ve biraz sizleri bilgilendirmek istedim. Arkamda görmüş olduğunuz Katerina Köşkü. 1896 yılında 2. Çar Nikola tarafından yaptırılmış iki bölümden oluşan bir köşk. Yarısı av köşkü olarak geçiyor, yarısı da köşk olarak geçiyor. Aslında Çar Nikola burayı halk arasında eşi Katerina için yaptırmış olduğu biliniyor. Fakat bu bilgi yanlış. Oğlu Alexi için yaptırmış olduğu biliniyor. Hasta oğlu Alexi için yaptırmış. Havanın çok güzel olmasından dolayı beton kolonlar üzerinde duruyor. Ağaçtan yapılmış, hiçbir çivi kullanılmamış. Bu beton kolonların arasından ısı yalıtımı yapılmış. Yani buna da peç deniliyor. Isınma sistemi böyle kurulmuş. Size içeriden biraz daha görüntü vermek istiyorum. Çıkalım beraber görelim. Hava eksi 13 derece şu anda.
Şey kapısı burası. Buzlu odalar.
Bir taraf av köşkü olarak geçiyor, bir tarafta normal köşk olarak geçiyor. Ağaçtan yapılmış çok özel bir yer.
Buranın da acil olarak Kültür Bakanlığı tarafından restore edilmesi gerekiyor. Buradan yetkililere duyurulur. Çok güzel bir yapı, turizme kazandırılması gerekir.